Atatürkçü. Evet. Hadi oğlum. Hadi Ata.
Bana bana etme baba.
Yardım edeyim. Sen çıkabilirsin bence oğlum. Bence oğlum çıkar oradan. Hadi oğlum.
Baba bana derdi. Baba derdi benim. Baba bana derdi.
Yardım mı? Tutuyorum hadi. Tutuyorum. Haydi bakalım. Tuttum seni oğlum. Ayağını bas. Aferin ona. Aferin oğluma. Evet, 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 evet. <laughs> Ata. Bir bay bay yap bakayım.
Bana.
Ne yapıyorsun oğlum?
Evet. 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 Baba düşmedim. Baba düşmedim.
Aferin düşmedin. Evet oğlum. Evet oğlum düşmedin. Aferin sana. Aferin oğluma. Ata, evet ata. Evet, evet. Bas oraya oğlum.
Baba.
Hayır oğlum, ayakla bas. Ayakla bas.
Baba düşmedim. Baba.
Ne oldu oğlum? Ne oldu?
Dört. Baba dört.
Tutayım. Tamam, tuttum. Tuttum. Aferin benim oğluma.
Nerede?
Gel bakalım. <laughs> Oğlum şuraya gidip oynayalım mı? Şurada oynayalım.
Baba yapabilir mi?
Oğlum şurada oynayalım hadi.
Evet. Baba. Baba.
Sen ona binemezsin ama. Senin yaşın,
Yapabilir mi?
senin daha yaşın küçük. Sen daha iki yaşındasın. Sen ona binemezsin.
Evet.
Ata şurada oynayalım mı? Bak orada oynayalım hadi.
Hı.
Hadi koş.